Giriyoruz.
Bunun inşallah arkasından...
Ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum, oynayasımız geldi. Yüksek minareden okunur ezan, dizlerim tutmuyor ki gezem. Tararayririrayririrom, tirirayririrayririram. Süre çok az kalmış, biz hala oynuyoruz.
Vallahi.
Tininin. Evet, planın ne, ne yapıyor? Neyse planı boş ver, giriyoruz direkt.
Ama plan gir, girersek şey olmaz.
Daha bırak, mutfakta plan yaptın da ne oldu gördük, tut.
on beş dakikanız kaldı.
Bir dakika eldiveni.
Çabuk.
Hadi ama zaman geçiyor.
E hadi hadi, bir dakika yok, süre gidiyor.
Ama ama siz öyle yapınca benim elim ayağım karışıyor.
Çabuk çabuk. Bu lavabodaki, bu evde bir lavabo gidersizliği var. Bu evde lavabolar niye gitmiyor? <laughs> Frankenstein'ın banyosu sanki.
Banyoda dolabı yoktu, aynalı dolabı. Klozeti temizdi, sadece dibinde kireç tutması vardı. Biraz onu orada zorlayacak tek şey bana göre duşakabin. Ama onda da elimle baktığım zaman gitmeyecek bir kir yoktu.
Hadi hadi biraz daha tempolu.
Gördün ne, gördün ne, gördün ne, gördün ne, yağları kirleri gördün ne, yağları kirleri gördün ne. Haydi bastır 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 bastır. Manda yuva yapmış seyit dalına, aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını yandım, amanını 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 yandım.
Aman yandım.
Tiredine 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 bandım. Bedava mı saldım, para verip aldım. Çitile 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 çitile. Çabuk çabuk çabuk, oh!
Banyoda lavaboyu ve duşakabinin içini dört dörtlük bekliyorum. Çünkü çıkabilecek lekeler var. Sarı lekeler vardı, pas gibi lekeler vardı. Onlar çıkar. Yapmıştır.
Kadir.
Efendim?
Samanlıktan kaldıramadım.
Zamanı da zühtü, ben sana yandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Tayrırı rayrıra zühtü. Farkındaysanız şarkıların hep başlarını biliyorum. Gerilerini hiç ezberlemiyorum.
Şimdi geldi zamanı da.
Şimdi de geldi finalinde zamanı da zühtü. On bin liraya zühtü. Çok az kaldı zühtü. Yerleri çekti zühtü. Sezon finaline son dört gün zühtü.
Siz orayı su tutmadınız değil mi?
Evet, sen de Oraya tutmadı, buraya tutmadı. Sabah beri ben nereye yıkadım?
Ama fırçaladım.
E tuttum.
Ama köpük duruyor.
E orada kamera var diye tutamadım.
Son bir.
Bülbülüm nerede çile, söyle beni de dile, sözümü duyan olur. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm.
Kadir, Bülent Ersoy var ya bir buçuk dakika çile çekiyor.
O ondaki diyafram maşallah uçak pist.
Hadi bir de sen dene. Bak son kırk saniye kaldı. Sen kırk saniye çekersin. üç, iki, bir, başla.
Bülbülüm nerede çile, söyle beni de dile, sesimi duyan olur. Bülbülüm çile çile, çile bülbülüm, Allah çile. Eşhedü en la ilahe illallah. Işığı gördüm. <laughs>
Bir de yüzünü görseydin keşke.
Kaç saniye oldu?
on.
E yeter, neydim? Bendeki de bu kartada. Oh. <laughs> Vallahi can verdim.
Son on saniye.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti.
Biz de bittik.
Bitti ama Elif de bitti. Kızım beti benzi attı. Halim Elif benim saçlarıma tiken tiken oldular. Elif, haftanın ilk günüydü.
Çattık şahbaz olduk. Gerçekten.
Ve elinden geleni yaptın. İlk kez kamera karşısına geçtin.
Evet.
Yaşın da diğerlerine göre haftanın en genç yarışmacısısın. Peki hazır mısın? Neye?
Hazırım.
Finale! Bugün verilecek puanlar seni bakalım haftanın son gününde, sezonun son finalinde on bin liranın sahibi yapacak mı?
İnşallah.
Hazır mısın? Bak temizlik yaparken sessiz yaptın ama ele finalde hı hı yaparsınsa elimden çekeceğim var.
Ya ama olmaz.
Hadi bakalım gel. Gel. Evet gidiyoruz. Son dört gün sezon finaline ve bugün haftanın ilk finali var. Bakalım neler olacak birazdan. Geç. Geç daha yeter canım çıktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.